Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Size güzel bir bugün şehriyeli çorba yapacağım. Yanında da kıymalı bir makarnam var. İnşallah beğenerek yapar ve yersiniz. Şimdi tarifimize geçelim. Arkadaşlar ben her şeyin alttan veriyorum. Yani alttan dediğim yağsını, salçasını. Bir yemek kaşığı sıvı yağ koydum. Bir yemek kaşığı da tereyağı. Şöyle güzelcik verelim tereyağısını da. Bunların içine birazcık erisin. Benim yazdan biliyorsunuz domates sosum var. Domates sosu kullanacağım. Domatesi seviyoruz biz. Eğer evinizde sosunuz yoksa bir iki tane domates rendeleyin. Hani güzel oluyor. Bunun içine yarım yemek kaşığı toz biber, bir yemek kaşığı domates salçası, yarım kaşık da biber salçası koydum arkadaşlar. Geçen gün arkadaşlardan bir tanesi yazmış takipçilerimden. Biber salçanız acı mı tatlı mı olduğunu belirtirseniz seviniriz diyerekten bilmeyenler için. Ben tatlı biber salçası kullanıyorum. Acı seversem pul biber atıyorum. Onu gösteriyorum ama tabii ki bu bilgiyi de aktarayım. Biber salçam tatlı biber salçası. Domatesimiz kendimizin yaptığı, toz biberimiz de kendimizin yaptığı bir karışım. 1 kilo su koydum arkadaşlar makarnama. Makarnam kaynayacak arkadaşlar. Ondan sonra da ben tuzla sıvı yağ koyacağım. Şimdi makarnam kaynıyor. O bir köşede kaynasın. Bir taraftan da kettle'ınıza sıcak su koyun. Çorbaya sıcak su koyacağız çünkü. Arkadaşlar pratik yapacağız. Hemen tık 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 5 dakikada olsun. Şöyle biber salçası, domates salçası, yağlarımız kavruluyor. Bunlar biraz kavrulsun. Domates sosunu bırakacağız içine. Arkadaşlar biraz kaynadı. Bir su bardağı dolusu domates sosumundan döktüm ben. Eğer domates sosunuz yoksa domates rendeleyin arkadaşlar. İnşallah domatesler bu sene ucuz olursa ankon domatesleri dediğimiz armut domatesler. Onlardan ben size bu sosu göstereceğim. Şöyle güzelcik bu birazcık kaynaması lazım arkadaşlar. Özleşir gelelim. Evet arkadaşlar, bunun içine şöyle ağzına gelesiye kadar, yani 4 su bardağı kadar gelir bu. Tencerem benim alır şu kadar. Bir tenceremize suyumuzu koyduk. Bunu ben küçük ocağa alacağım arkadaşlar. Çünkü makarnam da oluyor öteki tarafta. Bu birazcık kaynasın. Gelelim. Özleşecek artık. Kapağını da kapatacağım, özleştireceğim. Evet arkadaşlar, çorbamın suyu kaynadı. Bir 10-15 dakika kaynattım bakın arkadaşlar. Bu iyice kaynayacak. Kaynasın kaynasın dursun. Salça kokusunu, her şeysini alsın yani. Hemen öyle atılmaz. Güzelce özleşsin. Arkadaşlar mükemmel bir çorba yapacağız şimdi Allah'ın izniyle.
Ben şimdi içine bir su bardağı yakın, ağzını doldurmadım, bir parmak eksik. Benim bu şey çiçek, şöyle çiçek olan arpa şehriyem, onlardan koydum arkadaşlar. Eğer ki bu evinizde yoksa normal arpa şehriye de olur. Hani hiç fark etmez. Ben şimdi değişiklik olsun diye çiçek arpa şehriye koydum. Şöyle gördüğünüz üzere. Bakın arkadaşlar. Harika. Bunun altını biraz sonra kısacağım. O kendi kendine Allah'ın izniyle özleşecek. Şimdi ben onun ağzını kapatıyorum. Bu arada makarnamın suyu da kaynadı. Kaynarken beraber içine bir yemek kaşığından biraz fazla, 1,5 yemek kaşığı kadar sıvı yağ koydum. Kaynayan suyuma. Bir tatlı kaşığı da tuz atıyorum arkadaşlar. Şöyle bir tatlı kaşığı da tuzu attım. Tekrar kendini kaynasın. İçine yarım paket makarna atacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Suyumuza, kaynayan suyumuza 1,5 yemek kaşığı sıvı yağ koyduk. Bir tatlı kaşığı tuz attık. Yarım pakette ben makarna koyacağım. Şimdi biz 3 kişiyiz. Bize yeterli. Yarım pakete yeterli. Onu da bir karıştıralım. Şöyle güzelce karıştıralım. Bunun da altını kısalım. Kendi kendine özleşsin. Arkadaşlar kıymalı makarnanın kıymasını yapıyoruz şimdi. Makarnamız orada kaynıyor. Çorbamız burada kaynıyor. Bu da kıymasını da yapalım. Elimizin altında dursun. Bugün güzel bir değişik menü. Yanına da bir şeyler yaparsanız akşamı geçirmiş oluruz arkadaşlar. Şimdi ben önceden kıymayı böyle kavuruyorum arkadaşlar. Hiçbir şey koymadan. Ben önce kıymayı kavuranlardanım. Şöyle güzelce hiç yağ koymadık. Bu 100 gramı biraz geçiktir. 150 gram yoktur arkadaşlar. 100 gram bir kıymam var. Yarım paket makarnama koymak için. Taşmasın makarnamız, çorbamız da taşmasın. Ağızlarını yan koyalım. Şöyle birazcık bunu kavurup gelelim arkadaşlar. Arkadaşlar çorbamın içine ben şöyle bir yemek kaşığından biraz fazla, şöyle avucumuz içi kadar dondurucuda benim hep biliyorsunuz nohudum oluyor, onu bırakıyorum şöyle. Biraz da nohudu koydum, kaynaya dursun. Evet arkadaşlar, kıymayı birazcık çevirdim. Şimdi bunun içine tereyağını bırakıyorum. Bir yemek kaşığı kadar. Altı kısık ateşte. Bir tane ben içine, biz seviyoruz, çok seviyoruz, çok yakıştırıyorum. Kuru soğanı doğruyorum. Çok küçük de değil, büyük de değil. Şöyle.
Bu arzuya kalmış soğan. Ama biz seviyoruz. Çünkü hani diyorum hep, ağız tadınıza göre her şey göreceli değişiyor. Zevkiniz de değişik olabilir. Şöyle irili ufaklı doğrayın. Orası o kadar önemli değil tabii ki. Şimdi bunu da güzelcik soteleyeceğiz. Arkadaşlar makarnayı koyduğumuzda bir karıştırdık. Bir de şimdi karıştırıyorum şöyle. Kendi kendine orada tıkırdıyor. Şöyle görüyorsunuz. Mükemmel. İstediğiniz makarnayı kullanabilirsiniz tabii ki. Yarım bir paket makarna, 1 kilo suyun içine 1,5 yemek kaşığı sıvı yağ koyduk. 1 tatlı kaşığı da tuzu attık. Şöyle biraz daha kaynasın. Ben bunu kapatacağım arkadaşlar. 10-15 dakika ben makarnamı dinlendirip ondan sonra suyunu süzüyorum. Şöyle kıymamız kavruluyor arkadaşlar. Ben bunun içine çok yakıştırıyorum. Bir tatlı kaşığı kadar, yarım tatlı kaşığı, bir çay kaşığı kadar diyeyim. Bir tatlı kaşığı kadar yarısı karabiber. Siz onu nasıl ayarlayacaksınız? Bir çay kaşığına mukabil geliyor. Karabiber, bu da arzuya kalmış. Şöyle görünüyorsunuz. Güzelce kavruldu. Soğanlar eridi. Bunun içine şimdi ben çok az bir maydanoz arkadaşlar. Şöyle avucumun yarısı kadar çok bir az maydanoz küçük küçük doğruyorum. Minik minik doğruyoruz. Tabii ki çok makarna çeşitlerim var. Daha fırında makarna yapacağım. Soslu, salçalı makarnam var. Kaşarlı var. Çeşit makarnalarım da var. İlk bundan başlayalım bakalım arkadaşlar. Önce kıymalı. Çünkü akşama kadar nefsimiz şey oluyor. Akşam biraz besin alalım. Allah'ın izniyle. Şöyle bunu da döndürttük. Arkadaşlar çorbam doluyor aynı anda. Şöyle bir de onu karıştıralım tekrar. Şöyle gördüğünüz üzere kabarıyor. Bakın. Şehriyeleri. Biraz kavuralım. Makarnamız azıcık daha olsun, gelelim. Evet arkadaşlar, makarnamın altını kapatıyorum şu an. Birazcık bir diri kaldı. Bakın şöyle. Çok eritmedim daha. Biraz da sıcak suyun içinde bekleyecek. Hemen süzmüyorum makarnamı arkadaşlar. Biraz diri bırakıp biraz da sıcak suyun içinde bekletmek istiyorum.
5 dakikaya olur herhalde. 5 dakikaya geliyoruz. Arkadaşlar 10 dakika sıcak suda beklettim. Ben bunu süzüp geleyim. Soğuk suya tutmayacağız sakın ha. Sadece süzeceğiz. Sıcaklığıyla duracak. Arkadaşlar sadece süzdüm. Su filan değirmedim. Ha, kendi sıcaklığıyla hala duruyor sıcak. Altını yaktım. Kavurmuş olduğum kıymalı, yağlı kıymalı, soğanlı, maydanozlu ve karabiberli harcı. Şimdi makarnamın içine atıyorum. Şöyle bir döndürttürüyorum yani. İki şey olsun diye. İkisi de sıcak. Hemen yapıyoruz. Şöyle gördüğünüz üzere. Yine yıldızlar vereceğim ama yıldızları sizden bekliyorum. Gördüğünüz üzere mükemmel bir kıymalı makarnamız oldu. Şimdi ben bunun altını kapattım arkadaşlar. Bu tamam. Makarnamız tamam. Çorbamıza geçeceğiz şimdi. Büyük ihtimal çorbam dolmuştur bu süreç içinde. Şöyle. Gördüğünüz üzere şişmiş çorbam da. 5 dakika bunlar dinlensin. Sunumda görüşelim arkadaşlar. Arpa şehriyeli çorbam dinlendi. Şöyle gördüğünüz gibi şişti. Nohutlu. Harika bir çorba oldu. İftara mükemmel bir lezzet. Şöyle gördüğünüz üzere. Bir de makarnamdan da katalım. Tam pişmeden kapatıyoruz arkadaşlar. 10 dakika sıcak suyun içinde dinleniyor. Makarnalarınız böyle hep tane tane olur. Benim çocuklar benim makarnalarımı çok severler. Tabii anne yemeğini sevmezler. Herkesin annesinin yemeği ayrı. Şöyle gördüğünüz üzere. İki tane mükemmel lezzet. Arzu ederseniz yanına bir alternatif daha yapabilirsiniz ama güzel bir karın doyurucu iftarlık yemeklerimiz. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.